Rengimiz Anadolu, tek sevdamız Türkiye.
21. yüzyılın ortasında olmamıza rağmen insan haklarının ana unsuru olan insanı yeniden düşünmek ve konuşmak durumundayız. Her alanda ilerleyen, gelişen dünya için ne büyük bir ayıptır bu. Kaç devletin kaç zirvesi, hangi ekonomik forumlar, dalgalarda yitmiş bir çocuk canının borcunu öder. Güçlünün çığlığında birleşenler, sınırları günden güne daralan toplantılarda, her yeni gün genişleyen kararlar ve ibretlik kader senaryoları ile cevap veremiyor. Ve onca karar, onca hüküm Akdeniz'in göç yolunda dünyaya gözlerini açan mucize bir bebeğe vatan sunamıyor. Bugün biz yine soruyoruz. Bir bebeğin ana vatanı, dalgalar yurdu bir deniz botu mudur? Kısacası insanı şu koca aleme sığdıramayan bu çağ, masum bir nefeste hepimize varlık sınavı sunuyor. İnsanın onurunu, insanı beslemekle tartanlardan, bedeni candan işkenceyle bıraktıranlardan insan olmayı beklemek mümkün müdür? Bizim çökmeyen dizlerimiz ve göğe bakan başlarımız onurumuza teminattır. Sayısız cana dil olmak, dilsizin halinden anlamaktır. Acının mesafesi yoktur. Çağıranı duymak, insanlık emri, boynumuzun borcudur. Ve her bir çağrıya yetişenler olmak için her bir bireye, kadına, gence, çocuğa, engelliye, yaşlıya, haneden öte hep birlikte gönül kapılarımızı açtık. Reformist anlayışımızla genişlettiğimiz ve geliştirdiğimiz demokrasi ve özgürlüklerimiz bizim en güçlü yanımızdır. Mücadeleye, daha çok çalışmaya, üretmeye Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile ülkemize, milletimize, insana hizmet etmeye devam edeceğiz. Sevgiyle, merhamet ile dünyanın yaralarını sarıp sarmalayıp iyileştireceğiz. İyileşenlerin duaları kalkanımız, zırhımız olur, yolumuza devam ederiz. Medeniyetimiz ve inancımız ile dünyaya rehber oluruz. Asıl serhat insandır diyerek sınırlarımızı aşar, karanlıkları aydınlatır, müjde oluruz.
Kürsüye arz ediyorum efendim.
Bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla.
Dünyada ve etrafımızda süregelen savaşlar özellikle sivil kayıpları üretiyor.
Uluslararası kurumların çabaları son derece yetersiz. Birçok yerde özellikle çocuklar ve kadınlar hayat hakkının korunması, eğitim ve sağlık imkanlarına erişim konusunda büyük bir kırılganlık içinde. Peki bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu olarak biz ne yapıyoruz? Hiç şüphesiz komisyonumuzun temsil ağırlığı ulusal ve uluslararası düzeyde çalışmalarımıza farklı bir ağırlık kazandırıyor. Biz tüm vatandaşlarımızın ve yeryüzündeki insanların insan olmalarından kaynaklanan temel haklarını güvenle kullanmalarını kolaylaştıracak hukuki ve ahlaki duyarlılığa sahibiz. Müslümanlar sırf Müslüman oldukları ve Müslümanlık değer ve pratiklerinden vazgeçmek istemedikleri için Avrupa'da kurumsallaşma sürecine giren ırkçı bir dalga ile karşı karşıya bulunuyor. İslamofobi, kısaca Müslüman karşıtı ırkçılık olarak ifade edilebilir. Bu artık küresel ölçekte bir mücadelenin zorunlu olduğu günümüzdeki en önemli insan hakları ihlali alanlarından biri. İslamofobik olayların kayda geçirilmesi, raporlanması, izlenmesi ve mağdurlara psikolojik ve hukuki destek verilmesi için mücadele stratejilerine ihtiyacımız var. Türkiye son 19 yılda her konuda olduğu gibi insan hakları konusunda mevzuat dönüşümünü gerçekleştirdi, İnsan hakları ile ilgili yasal altyapısını güçlendirdi. Bugün Türkiye'de sistematik hak ihlallerinden, işkenceden, kötü muameleden bahsetmek olası değildir. Görevini kötüye kullanan varsa da hakkında derhal işlem tesis edilmektedir. Türkiye'nin yakın geçmişinde cezaevlerinde yaşanan olaylar hafızalardaki canlılığını koruyor. Bugün artık cezaevleri bu kabil üzüntü verici olaylarla gündeme gelmiyor. Yargı reformu strateji belgesiyle, insan hakları eylem planıyla milletimiz haklar setini zenginleştiren bir Türkiye var artık.